Benim nerede görevli olduğumu ben bilmiyorum. Benim iki kollarım da yok. Sandık görevlisi yapmışlar beni.
Belki okuma yazmam yok belki öyle. Belki okuma yazmam yok belki bu da bilmiyorum.
Ya cahil, cahil insanlar hep yazmışlar ya. Böyle olmaz ki ya. Allah Allah. Bu adamın iki kolu yok ya.
Okuma yazmam yok. Ben nasıl beni sandık
Ya okuma yazmaya işte bakmıyor ya, yapmış ha. Hepsi şikayetçi olacağız hiç.
ayakta duracak halim yok. Ben zaten.
Eğer kim
58'den fazla yurttaş sandık kurulu üyesi yapılmış. Bir çoğunluğu Vatan Partisi üyesi yapılmış. Sadece tek sandıkta 58'den fazla toplam seçmenin 1000'den fazla olduğunu düşünüyoruz. Sadece bu okulda.
Sadece bu.
Bu okulda. Yukarı okulda var, birkaç farklı okulda daha var. Genelde seçmenimizin olduğu bölgeler. Kasıtlı yapılmış.
Sabahın ilk saatlerinden itibaren bütün yurttaşlarımızdan il ilçe binalarımıza, yönetimlerimize yani kriz masasına çağrılar geldi. Burada bizim arkadaşlarımızın ilk ulaştığı yerlerde öğrendiğimiz ilk şey binlerce insanın kendi oyunu kullanamadığı, yani oy kullanması gereken okullara geldiğinde bunlara siz sandık görevlisisiniz, başka yerlerde görevli olduğunuz için burada oy kullanılamaz diye bilgiler verildi. Bizler de avukat arkadaşlarımızla, yöneticilerimizle beraber okullara ulaştığımızda yüzlerce insan okulların önüne birikmiş, oy kullanamayan bir durumda ve nerede oy kullanacaklarını, nerede görevli olduklarını da bilmeyen bir durumdaydılar. Yani tam bir kaos ortamı vardı. Yaptığımız araştırmalara göre, avukat arkadaşlarımızın ve bizlerin yaptığı araştırmaya göre biliyorsunuz HDP olarak bizler seçime girmediğimiz için sandık görevlisi bildiremedik. Dolayısıyla hak başka partilere geçti. Şimdi bu 4. 5. 6. partilere hak geçince ilk başta Vatan Partisi herhangi bir sandık görevlisi vermeyeceğini duyurmuştu. Ama bugün öğrendiğimiz kadarıyla Vatan Partisi hiç kimseye bildirmeden, genelde de bizim HDP seçmenin, Yeşil Sol Parti seçmenin olduğu okullarda yurttaşların hiçbir haberi olmadan kimlik bilgilerini alarak ve bu kimlik bilgilerini alması zaten diğer partilerle, yani devletle işbirliği içerisinde olduğunu gösteriyor. Kimlik bilgilerini alarak yurttaşları haberleri olmadan, izinleri olmadan birçok, yani binlerce insanı sandık görevlisi olarak görevlendirmişler. Dolayısıyla yurttaşlar burada oylarını kullanamıyor ve oylarını nerede kullanabileceklerini de bilmiyorlar. Birçok insan şu an iradesini sandığa yansıtıyor.
Apaçık bir suç var ortada. Birincisi, insanların TC kimlik numaralarını onlardan habersiz olarak sandık kurullarına yazmak üzere toplamanın kendisi bir suçtur. İkincisi, insanlara haber vermeden sandık kurullarına onları kendi iradeleri dışında atayarak oy kullanmalarına engel olmak suçtur. İnsanların burada siyasi iradelerini göstermelerini, seçme haklarını kullanmalarının önünde büyük bir engel oluşturmuş durumda Vatan Partisi. Biz bununla ilgili gerekli bütün hukuki işlemleri elbette ki başlatacağız. Ancak bugün insanların oy kullanabilme haklarını kullanabilmesi için de buradan bütün muhalefet güçlerine de buradan seslenmek istiyoruz. Herkesin Oylarını kullanabilmesini garanti altına almak hepimizin sorumluluğudur. O yüzden bu suça karşı halkın haklarını koruyabilmek için, insanların oy kullanma hakkını koruyabilmek için hep birlikte bugün birlikte çalışmalıyız.